Maçtan daha çok maç sonunda yaşananlar, Serdar Saatçı'nın maç içerisindeki reaksiyonu, sadece 10 dakikalık bir süre sahada tutmuştu Valerien Ismael. Ardından gösterdiği reaksiyon üzerine oyuncunun kadro dışı bırakıldığı haberi ve İstanbul'a gönderildiği bilgisi gelmişti. Şimdi bu konuyla alakalı farklı açıklamalar da vardı. Serdar Saatçı'nın 39 derecelik bir ateşle o gün oynadığı, kendisini iyi hissetmediği yönünde yapılan haberler vardı. Bugün Sayın Ceyhun Kazancı da bu konuya değindi. Beşiktaş Kulübü bir yazılı açıklamada da bulundu. Bu haberlerin, Serdar Saatçı'nın hasta olduğu konusundaki haberlerin, ifadelerin gerçekle yakından uzaktan bir alakası olmadığı şeklinde Beşiktaş Kulübü'nden de bir açıklama gelmişti. Serdar Beşiktaş konusu tabii farklı bir platformda yine konuşuluyor olacaktır sezon içerisinde. İşte Beşiktaş'ın açıklaması da Levent Tüzemen şu anda ekranlarda. Genç bir isim. U21'de de forma şansı bulan oyunculardan biriydi Serdar Saatçı. Bundan sonraki süreci takip ediyor olacağız.
Valla ben Serdar'ın iyi bir stoper olacağına inanıyorum. Fizikli, çabuk bir oyuncu. Yani gözü pek bir oyuncu. Ama neden böyle bir tepki koydu onu anlayamadım. Bir de yani Valerien Ismael'in de bu tür konuşmayı keşke maç sonuna bırakması daha doğru olurdu. Genç oyuncular yani bu tür tecrübeli teknik direktörlerin böyle sıcağı sıcağı adrenalinin yüksek olduğu bir dönemde ki oyuncu zaten ne oynadığını iyi bilir, hatalı oynadığını da bilir. Yani bu şekilde konuşması devre arasında bu fitili ateşlemesini ne uygun bulmuyorum. Yani keşke genç oyuncuyu kaybetmemek adına maç bittikten sonra herkes bütün adrenalin yerine oturduktan sonra, değil mi? Her şey yerli yerine geldikten sonra, fabrika ayarlarına döndükten sonra oyuncuyla bunu bir teknik adam olarak konuşmak, onu bir şekilde eğitmek veya yanlışlarını dile getirmek çok daha doğru olur diye ben olaya bakıyorum. Burada belki Valerien Ismael çok çabukluğu, çabuk hareket etmesi, stratejik bir hata yaptığını, oyuncunun da o gençliğin verdiği tepkiyle bir anda öfkeli davrandığını gördüm. Beşiktaş yönetimi de çok çabuk bir bilet kesimi yaptı. Belki de takıma bir disiplin göstergesi yaptı.
Olabilir.
Örneğin Okan Hoca'nın şeyi yapmadığı gibi, yani Aytaç ve Ömer'e yapmadığı gibi, bari oluyorsanız gidin İstanbul'da istediğiniz gibi çalışın deseydi, uçağa bin deselerdi bence daha doğru olurdu diye düşünüyorum ben.
Ömer'e.
Ama Serdar'la ilgili bir anda bunun polemik olmasını ortadan kaldırıp oyuncuyu kamptan uzaklaştırarak İstanbul'da antrenmana devam edecektir büyük bir ihtimalle. En azından o kalan bölümünün hasarlı geçmesini engellemek adına diye düşünüyorum. Şimdi biz burada konuştuğumuzda Galatasaray olayında oyuncular hala kampta devam ediyorsa bunlar sıkıntı yaratacaktır. Bunlar dedikodu yaratacaktır. Olay içerisinde bazı arkadaşları ya siz çalışıyorsunuz biz çalışıyoruz, onlara tepki gösterebilirler. Daha büyük sıkıntılar yaşanabilir. Ve Beşiktaş yönetimin aldığı kararı doğru buluyorum. Ama şunu da söylemek istiyorum. Genç oyuncudur. Hata yapmıştır. Ama Serdar'ı kaybetmemek gerekir. Gerekirse Valerien Ismael'i bir araya İstanbul'da getirilip Karşılıklı görüşülmeli. Gerekirse hocasından o oyuncu öğrencisi özür dilemeli. O da şefkatli davranıp bu ölçüde bu birlikteyi yeniden kurmalılar diye olaya ben bakıyorum. Çünkü sezon içerisinde yerli oyuncuya ihtiyacın olacak. Serdar da önemli bir stoper. Ajax'taki maçta da mükemmel oynamıştı. Zaman zaman yer buldu, etkili oynadı. Ben yani Serdar'ın dışlanmaması gerektiğini düşünüyorum. Beşiktaş yönetimi böyle bir karar almıştır. Ama bunu da bir barış yolunu da, barış ortamını da sağlamalıdır.
Genel anlamda şimdi böyle bir olay yaşandığı zaman Murat Özbostan kamuoyuna çok fazla haber geliyor. Ben bir spor sever olarak şimdi değerlendiriyorum. Ekran başındayım. Takip ediyorum hazırlık maçını. Böyle bir olay yaşandı. Sonra açıyorum sosyal medyayı. Haberleri okuyorum. Gördüklerim benim şunlar. Önce Serdar'ın açıklaması 39 derece ateşliydim ve aynayı yumrukladım. Sonrasında bir haber daha okudum. Neden genç oyuncular benden daha önce giriyor da ben daha geç giriyorum gibi bir serzenişi olduğu. Sonrasında farklı açıklamalar geliyor. İşte Beşiktaş kulübü diyor ki bunlar doğru değil.
Babası da konuştu. Babası.
Babası çıktı bizim muhabir arkadaşımıza sen niye haberini yapıyorsun dedi. Dünyanın en saçma çıkışında bulundu.
Ya bu şey Galatasaray'ı konuşurken de bunu ifade etmiştim. Yani bir yerde bir şey varsa bu haberdir. Bu nasıl bir şeydir? Yani artık şimdi mesela Ceyhun Kazancı'nın bu konudaki soruya yanıt verirken bir mesela diyor ki bir farklı bir hata yaptı diyor.
Adı üstünde haberci <laughs> yani bu.
Farklı yerlere çekmeyin diyor. Farklı yerlere çekmenin bir anlamı yok diyor. Diyor işte çok farklı, yine aynısını bir daha söylüyor, aynı kelimeyi. Olay diyor sahada oldu bitti diyor. İşte ne yaptığını sorulduğunda oralara girmiyor. Yani şimdi bir saniye, burada bir olay var. Bir genç bir çocuk var 19 yaşında. Genç bir çocuk hocasının istemediği bir hareketi yaptığı için ya da istediği mücadeleyi beğenmediği için 11-12 dakika sonra oyundan alınıyor. Sinirleniyor olabilir. Genç adam 19 yaşında gidiyor ve Allah korusun yani aynayı yumruklamış, kırmış, işte kapıyı tekmelediği falan söyleniyor. Olay bu da olabilir. Ya keşke olmasaydı.
Hırsından böyle bir tepki gösteriyor olabilirsin.
Keşke hırsı, bunu yapan oyuncular yok mu? Tekme atıp duvarı tekmeleyen, kramponunu işte elini kesen, yani evet.
Elini kesen,
Bunlar var. Ama bunu bir tecrübeli oyuncunun yapmasını biz burada ben farklı yorumlayabilirim. Ya hiç yakışmadı, kaç yılın tecrübesi var ama bir yandan da bir 19 yaşında bir işte yaptığı doğru demiyorum. Ama ben yani kadro dışı bırakıp anında İstanbul'da da yollamazdım. Yani bu çok ağır bir ceza bana göre. Ve mesela yani Ghezzal yapsaydı bunu kadro dışı bırakıp İstanbul'a yollar mıydınız ya da başka birisi bilmiyorum. Belli ki bir disiplin göstergesi olarak bunu yapmışlar. Hoca da illa ki hoca demiştir. Yani yönetim aldı da hoca demiştir ki bunu yollayın kardeşim, ben zaten çık evine git demiş.
Öyle bir diyaloglar da olmuş. Dolayısıyla ya bunun hemen böyle evine git demiş canım.
Odana git dememiş yani evine git demiş.
Böyle oynayacaksan evine git demiş.
Evine git dedim uçağa. Tamam.
Yani bu bir kere Levent abinin dediği gibi bu sorunun bir şekilde halledilmesi lazım. Yani sorun ama yani bu çocuğun kadro dışı bırakılması, işte babası o da hata. Babası da ayrı bir yerden işte haberlere kızıyor. Ya kardeşim bu haber ya konuşulacak tabii ki. Yani Ceyhun Bey de kızmasın ya. Bunu başka yere, neyi başka yere çekmeyeceğiz? Adam 10, 11'den 12 dakikada oyundan alınmış. Basına açık idmanda hocası fırçalanmış, ses duyuluyor. Ondan sonra da uçağa biletini almışsınız, adamı İstanbul'a yol. Bu büyük bir haber. Bu manşetlik bir haber. Yani bakıldığında ve Beşiktaş'ın yerli bir oyuncuya çok ihtiyacı var. 8+3'te Beşiktaş'ın yerli bir oyuncuya çok ihtiyacı var. Elinde Ersin var,
Rıdvan var.
Rıdvan var, Serdar Saatçı'yı kullanabilir.
Emirhan var. Emirhan var.
Emirhan oynuyor da Emirhan direkt 11'de oynayabilir mi? Yani bu kadro yapısında bakıldığında işte Kenan oynayabilir.
Bence oynaması gereken bir oyuncu.
Niye? O da yerliden dolayı. Yani Rossi oynamayabilir Beşiktaş'ta belki. Yok. Çünkü 8+3'te 3 tane adam oraya, Türk adam oraya koyacaksın.
Mecbur.
Yani mecbur kadroya da baktığın zaman işte dün mesela Necip oynamış, Veliton var, Montero var, Rozier ki dünkü kadro yedek bir kadro. Yani Salih, işte Fernandes, Umut, Emirhan, Cenk ve Toyt oynamış. Yani şimdi bu kadroda daha bir sürü isim girecek bu kadroya. Yeni transferler. Bakıldığı zaman Beşiktaş'ın yerli bir oyuncu rotasyonuna ciddi şekilde ihtiyacı var. Bu isimlerden bir tanesi de Serdar Saatçi. Dolayısıyla bu işi tatlıya bağlayıp çocuğu da 19 yaşında olabilir, hata yapmıştır. Affetmek lazım, karşılıklı konuşmak lazım. Ya değil mi? Bilmiyorum yani böyle yapmak lazım ve bu sorunu çözmek lazım. Yoksa ya bana bu ceza ağır geldi. Yani kamptan yollamak, daha içeride bilmediğimiz hocaya karşı bir saygısızlığı, bir eylemi, bir hareketi, bir hakareti varsa bunu bilemiyoruz yani.
Ama bence doğru yaptılar.
Bununla ilgili.
Çünkü oradaki tavırda devam etse hiçbir şey yokmuş gibi hoca davranamaz. Onun zaten Beşiktaş da dönecektir.
Abi 19 yaşında ya.
Ne zaman dönüyor Beşiktaş?
19 yaşında abi ya. Olur böyle hatalar ya. Yani bilmiyorum abi.
Beşiktaş ne zaman dönüyor Murat?
Yani bitti, birkaç günü kaldı. Bir iki günü kaldı.
Tamam bence o yakın olmasa belki göndermezdi. Gönderdiler. Bir anda otorite için çok öfkeli bir hareket olmuş ki göndermişler. Demişler ki git bak yani bence. Çünkü dediğin gibi senin %100 o söylemine katılıyorum. Yani bunu her oyuncuya yapabiliyorsan hoca olarak büyürsün. Ama yarın Serdar'a yaptığın bu hareketi bütün takım gördü.
Evet.
Yarın eğer başka bir yabancı hoca, gövdeli bir yabancı hoca, oyuncu sana teknik adam bunu yapar da sen bu aynı kararı alamazsan oyuncunun gözünde puan kaybedersin. Bak açık konuşuyorum. Puan kaybedersin. Yani teknik direktör genç oyuncuya bunu yapıyorsun, yerli ve genç bir oyuncuya yapıyorsun milli takıma.
Levent abi, hoca diyor ki kenardan. Bak, burada hocanın da yanlışı var. Yani bu üslup yanlış, kusura bakmasın. Yani 82'de rakibini kovalamadığı için kızıyor. Böyle böyle oynayacaksan oynama. Çık evine git.
Bu iş değil ya. Ben bunu söyledim. Yani 8 dakika kalan bitmiş.
Yani tam uyar. Uyar.
Gel soyunma odasında konuş, bittikten sonra maçı izlet yeniden gel.
Yani
Böyle yapmaman lazımdı. Bu ifade Murat'a katılıyorum. Yanlış. Ben onu söyledim. Yani aynı anda çocuk da 82 dakikada adamı bu şekilde davranıyorsun.
çık evine. Vay, 19 yaşındaki bir çocuğa bunu dersen o da demoralize olur yani, sinirlenir, şey olur.
Söylem yanlış. Demez ya. Olmaz.
Ama disiplin önemlidir. Takım disiplini önemlidir.
Tamam.
%100 cezası neyse verirsin, karşına alırsın. Gereken cezayı verirsin.
Keşke bunlar herkes fabrika ayarlarına dönüp o yorgunluk bitip oturup hoca olarak koluna girip eğer ihtiyacın varsa düşünüyorsan şunları şunları yapma Serdar. Burada bırakırsan bu olmaz diye anlatırsan sorun daha kolay çözersin. Oyuncuyu da kazanırsın. Ama şimdi bu saatten sonra oyuncuyla hoca arasında nasıl bir ilişki olacak bilmiyorum.
Yani yine kazanırsın. Evet.
Ya ben söylüyorum yani Valerien Ismael'in bu davranış biçimi kendini bir ipotek altına almıştır. Serdar'a takındığı tavrı yarın öbür gün aynı rakibini kovalamayan veya oyun içerisinde dedikleri yapmayan gövdeli bir oyuncu yapar da ona davranamazsa bu şekilde Serdar da çıkıp öyle söyleyebilir.
Bir de ben şunu merak ediyorum.
Bana bunu yapıyorsun ama ona yapamıyorsun der.
Görüşünüzü öğreneceğim. Şimdi KJ'de de yazıyor. 72'de oyuna girip 84'te kenara alınıyor.
Alma ya.
12 dakika.
Alma.
Şimdi bu bir hazırlık maçı. Serdar Saatçı'nın 39 derece ateşli olmadığını Beşiktaş Kulübü açıkladı bu arada.
Bu ceza zaten.
Öyle bir durumun olmadığını da açıkladı.
Çocuk niye onu demiş bilmiyorum yani.
Demek ki ortada bir problem yok. Hazırlık maçı, Serdar orada bir hata yapıyorsa 12 dakikada bunu gözlemlediyseniz zaten bunu yapacak. Koşmuyorsa notunu alırsın. Zaten 72'de girmiş.
Yeni ısınmış oyuna 12 dakika sonra çıkarıyorsun.
Bitirsin maçı. Sonra da dersin ki hazırlık maçında böyle oynuyorsan bak resmi maçta giremezsin oyuna.
Tamam.
Yani başka bir şey mi oldu diye insan düşünüyor 12
Bu yanlış.
Yok yok, kızıyor orada.
dakikalık sürede.
Dün biz bu maç oynanırken de şaşırdık yani. Adamın oyundan çıkmasına filan. Arkadaşımız orada sorduk. İşte böyle bir kelime söylemiş. Ya böyle oynayacaksan oynama, çık evine git demiş. Yani şimdi oyundan da alınca tabii çocuk dağılıyor bu arada. Demoralize oluyor, dağılıyor, sinirleniyor.
Daha çok demoralize oluyor.
Tabii 19 yaşında genç gidiyor işte aynaya vuruyor, kapıya vuruyor.
Ya. Beşiktaş yönetim doğru yapmış. Dağılabilirdi bu iş.
İyi ki elim eli kesilmemiş. Artık aynaya ayağıyla mı vurdu, eliyle mi vurdu bilmiyorum. Sonuçta akşamda karar alıyorlar, uçak biletini alıyorlar, İstanbul'a yolluyorlar. Hadi sen git diyorlar. Kadro dışı kalıyor.
Bence soyunma odası tavırlarından göndermişlerdir. Oyundan çıkıp da değil yani.
Duvara vurdular diye.
Soyunma odasına gittiğinde de bir konuşma oluyor galiba çünkü. Orada da belki verdiği cevaplardan dolayı belki de böyle bir karar geliyor.
Levent abi senin dediğin şuna %100 katılıyorum. Bir, bana göre oyundan alma 82'de. İki, uyarını yap ama daha yani şimdi herkesin içinde evine git kardeşim
84'te evet.
Maç sonrası soyunma odasında ya.
bilmem ne filan diye de söylersen adam çocuk yani rencide olur. Genç bir insansın yani. Bir de konuş, cezayı yine ver, eve de yine yolla yani.
Evet.
Artık yani neyse sonuçta bu olay olmuş. Beşiktaş da cezasını vermiş. Yani umarız affedilir, sorun halledilir. O da özür diler.
Bence affedilmesi lazım. Genç ve yetenekli bir oyuncu.
Yani
Milli takımda da oynayan bir oyuncu. Beşiktaş'ın sezon boyunca bu tür yerli oyunculara çok ihtiyacı olacak.
çok.
Stoper anlamında geçen sene bunun sıkıntılarını fazlasıyla yaşadılar.
Beşiktaş stoper
Cezalı sakat çok oyuncu vardı. Bence Beşiktaş yönetimi bu işi bir ölçüde hocadan yana tavır koymuş. Oyuncu İstanbul'a göndermiş.
koyacak da o doğrudur da.
Doğrudur ama Beşiktaş'ın malıdır bu oyuncu. Sonuçta ona ihtiyacı olacaktır. Kabul edelim ki gelecek vadeden bir stoperlerden bir tanesi ama genel anlamda bunu İstanbul'da bir barışa ulaştırmak gerekir. Ha İsmail, Valerien Ismael kalkar da bir tavır koyar, ben bunu artık istemiyorum derse Beşiktaş yönetiminin orada ciddi bir karar vermesi lazım. Hoca ile ilgili sen bunu yapma, oyuncu kazanma diyecek. Yoksa hocanın yanında yer alıp oyuncuyu başka bir kulübe mi kiralayacak, ona bir bakması lazım.